Oğlum, kayakçı bey, gel çocuğum, bak kayıyor galiba. Ay duramayacağım, gel evladım, gel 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 gel. Ay lütfen gel.
Efendim şunun iç tarafına, şunun da dış tarafına basacaksınız benim gibi.
Yapıyorum ama senin gibi olmuyor, kayıyor çocuğum.
Gayret edin.
Ah, ay!
Anneciğim bir şeyin yok ya.
Ah, aman yok evladım, ben kaymıyorum, vazgeçtim. Çok zor, bak romatizmalarım azdı. Zenginlik zor. <laughs> Ama sen kay, sana çok yakıştı.
Biraz gayret et.
Oh. Hadi evladım, hadi başlayın. <laughs> Hadi bravo, hadi çocuğum, hadi.
Bakın şöyle. Dizleriniz kırık.
Heh.
Belden yukarınız dik olacak. Deneyelim. Benim gibi olun.
Çok güzel. Heh. Hadi evladım, ne duruyorsun? Hadi kay.
Ah! Ah, ah, anne!
Aa, Zeynep, aman yarabbim kız uçtu. Gidiyor çocuğum, tutsanıza. Ay Zeynep, Zeynep. Ay evladım gidiyor. Ay nasıl hızlı kay. Evladım, Zeynepciğim. Ay yarabbim.
Bir şeyiniz yok ki. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Zeynep, çocuğum. Aman evladım. Ay bir yerine bir şey oldu mu? Ah canım yavrum benim. Ah vah çocuğum, ödüm patladı vallahi. Şu kalbime bak.
Merak etme anneciğim, iyiyim. Beyefendi eksik olmasın, yardım etti bana.
Aa, Hilton'daki Selvi Boylu Efendi oğlum. Ayol bu ne güzel tesadüf. <laughs> Siz de karda, biz de karda. <laughs> Uy. Doğrusu değdi. Çok güzel yermiş buraları yavrum. <laughs> Oh, mis gibi havası var.
Yavrum, orada duran araba sizin değil mi?
Evet, <laughs> benim sayılır.
Tabii. <laughs> Görür görmez tanıdım. Çok güzel. Güle güle kullan efendi oğlum.
Teşekkürler.
Aa, ticaretle mi meşgulsünüz?
Onun gibi bir şey.
Fabrikatör müsünüz yoksa? Hı?
Daha doğrusu bir fabrikada çalışıyorum. Abdurrezzak Bey'in tekstil fabrikasında.
Hani şu meşhur Abdülrezzak Bey?
Evet, o meşhur...
Aa, yani babanızın. Ah sizi sizi!
Babam mı?
Baban ya, baban! <laughs> Hadi hadi saklamayın benden. Daha görür görmez nasıl zengin bir adamın oğlu olduğunuzu hemen anlamıştım.
Doğrusunu isterseniz sadece gönlüm zengin benim.
<laughs> Bunda utanacak ne var oğlum? Allah'ın bildiğini kuldan ne saklayalım? Doğrusunu istersen biz de pek fakir sayılmayız. Mısır'daki dedelerimizden 100 milyon miras kaldı. <laughs>